Geçen sene emeklilere yapılan yüz liralık, bazıları için iki yüz lira, seyyanen zam benzeri bir artışın taban ücretleri yükselteceğini belirten uzmanlar, en düşük maaşın brüt asgari ücret kadar olması gerektiğini vurguluyor. Bu gerçekleşirse hem mağduriyetler hem maaşlar arasındaki uçurum azalacak. Karar herkesi kapsayacak. iki bin yılından önce emekli olmuş S S K'lılar için intibak çıkartılmış, iki milyon emeklinin maaşına zam yapılmıştı. Bu intibaktan Bağ-Kurlular yararlanamamıştı. Özellikle bir Ocak iki bin emeklileri mağdur olmuş ve yine iki bin sonrası emekli olan vatandaşlar düzeltme istemişlerdi. Aynı prim ve yıl çalışmasına rağmen farklı zamanlarda emekli olanlar arasındaki maaş uçurumunu giderecek intibak düzenlemesi talepleri mahkemelere de taşınmıştı. Çıkacak karar, iki bin yılı ve sonrasında emekli olan herkesi kapsayacak. Eşitlik istiyoruz.